Evet arkadaşlar, sülük hakkında en çok sorulan sorulardan biri de sülük toplasam satabilir miyim? Veya işte sülükten ne kadar kar elde edebilirim gibi sorular geliyor. Şu anda Konya Sülük Çiftliği stok havuzlarımızdan birindeyiz. Şöyle gösteriyorum. Bu sülük 30 Mart şu anda. Sülük çıkarmaya daha bugün başladık. Yani bu havuza geçen hafta video çekmiştim bu havuzdan. Burası dondu geçen hafta. İlk defa bugün güneş açtı bu sene. Ve havuza şöyle gördüğünüz gibi şamandıra çalışmaya başladı. Geçen hafta bu şamandıra dondu biliyorsunuz. Suyu vermeye başladık. Şu anda sülüğü çıkartmaya başladık. Evet, sülük üretimi karlı mı, işte kazancı var mı gibi sorular geliyor. Ha, sülük geç ürüyor. Yıllık bazda hesap ederseniz bir çift sülükten 40-50 civarı yavru alabiliyorsunuz ama bu 40-50 yavruyu da bir senede büyütürsünüz. Şu anda 15 lira civarında toptan fiyatı sülüğün, 15-16 lira civarında toptan şu anda satış fiyatı bu şekilde. Yani şöyle söyleyeyim, bizim yapmış olduğumuz üretim kiti biliyorsunuz 30 anaçlık. 30 anaçtan 10 tanesi yavru yapsa, çünkü %20'si yaklaşık yavru yapmıyor. 30 anaç 15 çift yapar. 15 çift sülüğün 10 çiftinden yavru alsanız, üçer koza yapsa, onar yavru çıksa ne yapar? 900 mü yapıyor? Yani yıllık ortalama 900 civarında yavru almış olursunuz. Bunu büyütme esnasında bu 900 sülüğün 400'ünü öldürseniz, 500'ünü büyütseniz bile hesap edin 15 liradan şu anda ben alırım, yani 15 liradan toplam bir şekilde alırım. Hesabını bu şekilde yapın.